Oğlum bugün kebap yapıyoruz. Ne diyorsun?
Vay canına cidden babacığım.
Evet, kebap yapacağız. Odunlarımız, e, kılıçlarımız falan her şeyimiz var. Kebabımız da var. Ama e, başka bakalım.
Baba peki kekik var mı kekik?
Ha, kekik mi? Kekik, kekiği ne yapacaksın oğlum zaten? Bunlar güzel et yani. Ne yapacaksın ki keki üstüne mi dökeceksin?
Evet baba baharatsız, kekiksiz e, kebap mı oluyor ya? Öyle kebap mı yenir ya?
Ee, yenilir. Ee, yine niye yenilmesin ki oğlum?
Olmaz baba, ben kekiksiz yemem.
Ya of ya.
Hayır baba yemeyeceğim, bana ne?
Tamam tamam, bir dakika dur, kekik buluruz. Gel bebek Sonic'in bir evini e, şey yapalım, uğrayalım, belki onda vardır. Olur mu?
Hayır baba hadi gidip bakayım.
Hadi gel bakalım. Şöyle bebek Sonic zilini çalalım. Ding ding dong bebek Sonic.
Ya kim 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 çalıyor anne? Anne Enes amca ne oldu ya?
Ha, bebek Sonic sende kekik var mı?
Enes amca benim evde hiçbir şey yok. Sadece yatağım var, bir de yukarı katım var.
Yukarı katında ne var?
Yukarı katımda balkon var işte. Ne olsun Enes amca ya?
Hmm, tamam. E, peki kekiği, baharatı nereden bulabiliriz?
Ne yapacaksınız ki Enes amca kekikle baharatı?
E, şey yapacağız ya. Yemek yapıyoruz bebek Sonic. Sen de gelmek ister misin?
Ana var ya ama o Enes amca ye iş birlikte.
Ama kekikle baharat lazım.
Ee, genelde büyücüler kullanıyor Enes amca onları. Gidip bir büyücüye soyak mı? Belki onda var değil ana.
Ha, olabilir.
He o işe işte ona gidip soyak Enes amca la.
Tamam. Nerede biliyor musun sen?
He biliyorum, gel beni takip etsen ben sana buyum hemen.
Tamam. Tamam, takip ediyorum.
Gel buradan işte buraya büyücünün evi bu kadar.
Ana <laughs> hemen dibimizdeymiş ya. Aa, büyücü yok.
Ana yok la var ya. Büyücü neredesin? Yukarıda mısın la?
Bakayım yukarıda mı? Yo, yukarıda da değil. Hey büyücü, hoppala. Yok burada.
Ana ne yaptın sen sen burada sandık var. Açak mı sende? Ne diyorsun?
Hmm. Bilmiyorum ki. Arkadaşlar sizce bu sandığı açalım mı?
Açak açak Enes amca ne oluyorsun la? Lütfen la.
<laughs> Lan. Tamam hadi gel açalım ya. Dur arkadaşlar açtım. Aha, aha yedi tane baharat çıktı.
Ana süper bir şey daha var Enes amca.
Ne var? Ana bu ne? Lanetli iksir diyor bebek Sonic. Kesinlikle bununla elleşmeliyiz.
Enes amca lanetli diyor ama sen bilsin. Lanet bulaşmasın bize la.
Aa doğru. Dur neyse bunu hallederiz. Gel gel. Gidelim büyücüye sonradan parasını veririz.
Tamam tamam hadi gidelim Enes amca yemek yapak.
Tamam gel. Ee, şuradan gel bizim eve gel. Bak burada bizim şöyle bir mangalımız var.
Ana ne kadar güzel Enes amca. Evet baba hadi yapayım yemeğimizi.
Hadi yapalım hadi. Hadi bakalım. Şimdi ilk olarak bunu alıyoruz, spatulamızı. Sonra odunlarımızı, kılıcımızı falan alıyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Bu e, şeyi nereye koysak, zehiri şuraya koyalım. Zehiri alırız sonra birazcık baharat alalım. üç tane baharat yeter. Tamam. İlk önce şunları şöyle bir güzel temizleyelim. Şöyle. Ay bir dakika. Yanlışlıkla buna vurduk. Tamam şöyle bir güzel temizleyelim. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Şunları hepsini temizleyelim teker teker. Şöyle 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 şöyle. Hepsini temizleyelim. Oh mis. Tamam. Şimdi gel bakalım bebek Sonic. Şimdi buraya odunlarımızı koyalım.
Haydi bakayım Enes amca pişir beni.
Seni değil, seni değil, dur. Şunu şöyle yakalım. Çık çık çık. Tamamdır. Hop tamam.
Ana süper oldu Enes amca, yanabiliyor mu ben?
Ya dur bebek Sonic, söndürme ateşi, geç. Şimdi yemek koyacağım. Hop hop. Kebaplarımızı koyalım şöyle. Eyvah.
Heh, kebaplarımızı koyduk şimdi. Bunların böyle yanmasını bekliyoruz bebek Sonic.
Vay canına çok güzelmiş Enes amca. Yeni aldın değil mi sen bunu? Değil mi?
He, yeni aldım.
Vay be ne kadar güzelmiş la. Benim eve de ayak mı Enes amca?
Ee, senin eve mi? Senin eve olabilir. Şunu şöyle bir çevirelim bebek Sonic, hoppala. Şunu şöyle bir çevirelim, hoppala. <laughs>
Ana ne güzel çevirdin Enes amca. Ben, beni de öyle çevirsene.
Ya geç şuradan.
Ah, ne bu Enes amca, şaka yaptım la sen ben sadece.
<laughs> Dur dur. Tamam dur. Yemekler olsun. İlk olarak siz deneyin bakalım. Belki beğenirsiniz. Aha bir tanesi oldu. Al bakalım bebek Sonic. Al oğlum senin de kekikli yemeğin.
Yaşasın babam. Enes amca. Oo, çok güzelmiş la. Şunu da ben yiyeyim mi?
Lan çocuğun <laughs> yemeğini niye alıyorsun?
He dur pardon, şunu şöyle vereyim Efe. Ay bakayım. Ya benim yemeğim bu ya.
Tamam tamam. Tamam bebek Sonic hadi gel. Yeter. Ee, sen de evine hadi bebek Sonic.
Ya o Enes amca niye ya? Daha akşam bile olmadı ki.
Şimdi akşam olacak. Güneş nerede? Dur güneşe bakalım. Hop çık çıkalım şuradan. Güneş nerede lan? Ana güneş kaybolmuş.
Enes amca demek ki güneş de istemiyor gitmemi.
<laughs> Ne alakası var oğlum? Gel tamam gel. Ne yapacağız ki? Dur bekle, şunları yerlerine koyalım. Şunları şöyle. Aa bir dakika, şu iksiri çok ve çok merak ediyorum bebek Sonic. Denesem mi ya?
Enes amca yok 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 yok.
Dur dur bebek Sonic geç. Geç bebek Sonic. Deneyeceğim. Bakalım zaten sabah. Şöyle bir deneyeceğim. Uzak durun benden. Uzak durun. Hop. Aha. Aa hiçbir şey olmadı.
Nasıl bir şey olmadı Enes amca? Bir şey olmadı mı?
E, birazcık etraf sanki biraz garipleşti gibi ama başka bir şey olmadı gibi. Ah, bir de bulantı verdi galiba. Bu benim kafam bulanıyor, midem bulanıyor.
Enes amca kusmazsın değil mi?
Kusabilirim belki. Bakayım kusmam var mı? Yokmuş, tamam. Baktım bir yokmuş.
He tamam kusma Enes amca.
Ama birazcık uykum geldi gibi bebek Sonic. Ben biraz yatayım olur mu?
Tamam Enes amca yat sen.
Tamam. Ee, hadi. Ee, iyi geceler. Ha? Ana neredeyim? Vay be. Farklı bir yerdeyim. Oo bu taşan o dağın olmuş böyle. Delinmiş. Oo çok garip bir yer. Vay be. Bu, aa burada bir tane kapı var. Bu ne? Aha. Böyle bir yere geldim. Bu ne? Hiçbir şey yok burada. Aa, lan ne oluyor? Ha? Bir yere düştüm. Kim var? Kimse. Kimse yok. Hey. Merhaba. Kimse yok. Efe. Bebek Sonic. Ha? Aa, bu Huggy Wuggy'nin sesi. Ee, şu kapı kapıdan geçeyim bir. Hu, hu, açılsana kapı. Açıl. Oh. Aa, bir dakika. Bu kapı kilitli. Bu kapıyı nasıl açacağım? Kilit lazım. Anahtar, anahtar, anahtar. Anahtar arıyorum. Evet, anahtar, anahtar. Aha, aha, buldum, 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 buldum. Aha, anahtar, hop. Açtım kapıyı. Koş, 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 koş. Zıpla. Hop, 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 zıpla. Eyvah, inşallah lava düşmem. Lava düşmem. Aha, düşmedim valla. Ha, evet. Eyvah, burası lavlı. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Aa, aa, Huggy Wuggy geliyor. Saklan, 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 saklan. Saklandım, saklandım. Aa, bakayım nerede? Aa, burada etrafa bakıyor. Aa, gidiyor. Durun. Nereye gidiyor? Hemen şöyle arkadaşlar çaktırmadan gideceğim yanından. Nerede? Burada değil. Burada değil. Nerede? Aa, burada.
Ha? Orada saklan saklan saklan. Hemen şuraya saklandım arkadaşlar. Oradan nereye gidiyor acaba ki? Arkadaşlar ne yapıyor? Oha, beni arıyor. Oha, anladım. Beni arıyor. Ha? Ana, elime telefon geldi. Abi alıyor, arıyor. Bakayım. Alo, alo, kimsiniz? Ha? Lan Huggy Wuggy arıyor. Ne oluyor oğlum lan? Elime nereden geldi bu telefon? Git lan git. Git. Kötü telefon. Durun, çıktım arkadaşlar. Buradan böyle gidelim. Ee, buradan böyle Huggy Wuggy de yok zaten arkamda. Yavaş yavaş gidebilirim değil mi? Bakayım, vallahi kimse yok arkamda. Buradan aşağı aşağı mı atlayacağım? Hop atladım. Ee, buradan nereye gideceğim? Ha? Aa! Oh, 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 oh. Kaç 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 kaç. Ha. Aa, geliyor geliyor arkadaşlar, geliyor. Hop su. Hop tamam. Kaç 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 kaç. Nereden nereden sağdan. Sağ, en sağ, en sağ, en sağ, en sol, en sol. Koş koş kaç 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 kaç. Buradan buradan neresi? Buradan boş. He, Huggy Wuggy dur dur gelme. He, geliyor geliyor geliyor. Ha, buradan buradan buradan. Ha, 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 ha. Oh, nereye geldim? Kapa kapıyı, kapıyı kapı kapa kapa. Ha, görme beni, beni gör. Ha, ha, vallahi görme. He, he, oh, lan hoppala kaçış. Hop kaçtım. Buraya dokunma Huggy Wuggy, yoksa ölürsün. Ha, gelemiyor. Aa lan ölmedi. Aa, öldüreceğim. Kaç kaç kaç, zıpla. Hoppala. Huggy Wuggy sen buraya geçemezsin. Ulan lan nasıl geliyor bu? Ha, gelme lan. Aa, geliyor geliyor. Gelme lan, uzak dur. Bu ne? Şalter. Hop. Aha, Huggy Wuggy. <laughs> Yaşasın be. Öldürdüm Huggy Wuggy. Yaşasın. Huppi yuppi yuppi. <laughs> Neyse. Ben halen rüyadayım galiba. Galiba rüyadayım ben. E, Huggy Wuggy'yi de öldürdüm. Galiba tekrardan uyumam gerek. Neyse uyuyayım. E, bu yatakta yatamıyor muyum ya? Neyse dur yatarım ya. Şöyle kıvrılırım. Şöyle. Ay birazcık bolum. Ha böyle. Ha, ha, sonunda uyandım. Ha? Çocuklar, Efe, e, Bebek Sonic, Efe.
Merhaba.
Ha? Bebek Sonic, Efe merhaba, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz orada? Aa, bu anahtar rüyadan değil miydi ya?
Merhaba Enes amca. Merhaba baba.
Ne oluyor lan? E, merhaba çocuklar. Aa!